Selamlar, ben Semih. Bugün arkadaşlar kupa kasmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda dünyada yüz kırk ikinciyiz ve yüksekte olduğumuz için de maçlar güzel geçecektir mutlaka. İsterseniz artık videomuza başlayabiliriz. Yok artık, Samuel Basotto geldi. İlk maçtan da bu adam gelmez ya. Dünyanın en iyi dördüncü oyuncusu. Dünya finallerini izlediyseniz bu adamın ne kadar iyi oynadığını biliyorsunuzdur. E, videodan önce ben bununla karşılaştım, Tazı oynuyor. Tazı alev topu oynuyor, ben mezarlıkta yenmiştim onu. <laughs> Ama şu an bana acayip anti. Ya Tazı'ya karşı tek şunu yapabiliyorum arkadaşlar. Aynı tarafa havan, sonra kraliçe. Bundan fazlasını yapamıyorum. Şimdi koruyacağız havanı. E balon bastığında ben ne yapacağım? Başka bir havaya bakan kartım yok. Hadi kraliçe çalış. Tam da bundan bahsediyorum. Balon bir tane vursun ya da iki tane. Özelliği bastım. Size şunu söyleyeyim. Basotto şu anda acayip anti. Tanklasın diye madenci attım. Özellik doluyor. Hadi kraliçe. Geç basacağım birazcık. Bravo be kraliçe. Of, çok iyi vurduk. Tamam, bunu korumamız lazım. Hatta solo aldığımızı varsayalım. Madenciyle orayı vururuz zaten. Ee, sağa saldırmaya çalışalım bundan sonra. Ya şu eşleşmeyi yenersem, bir de Basotto'yu yenersem <laughs> artık oyunu bitirmiş olurum herhalde. Hemen köprüde kestim. Tam da bu yüzden. Şimdi kule balona bakacak. <laughs> Valkyrie köprüde kesmeseydik balon kulemi alacaktı. İyi bari bir tane vuracak gene. Ya inanılmaz anti, yani doksana on falan eşleşme galiba. Çünkü kraliçe döngüye girmiyor arkadaşlar. Şampiyonlar böyle maalesef. Şimdi solo aldığımızı varsaydım ama gene savunabilir sanki. Biz birazcık defansımıza bakalım. Sonrasında madenci atarız oraya. Önde tazı basabilir diye kraliçeyi attım. Evet, şimdi kraliçeyi korumamız lazım. Çok güzel, sağ tarafa da vuruyoruz. Kraliçe döndüremiyorum sağda olduğu için. Balon lütfen vurma. Hadi yirmi saniye. Zaman oynuyorum şu anda. Yok artık, balon çok vurdu. <laughs> Kaybettik maçı. Son bir çare kraliçe bastım.
Yok, kaybettik. Basotto gibi bir oyuncuyu çok ağır antiyken yeniyordum az kalsın. İlk maçtan kaybettik, bunu toparlamamız lazım. İkinci maçımıza hemen geçelim biz. Evet, bu adam golemci karşımıza geldi. Ee, birazcık sıkıntı yaşayabiliriz. Kraliyet Devi oynuyoruz. Peki niye sıkıntı yaşarız? Çünkü adamın Elit Barbarı var. <laughs> Kraliyet Devi'nin en büyük antilerinden bir tanesi Elit Barbar'dır. Onun dışında bizim avantajımız ne derseniz avcıya müdahale hakkı yok. Yani iki tarafı da terletecek bir maç. Şimdi bilmiyorum kim anti. Mutlaka bir taraf ağır basıyordur ama. Ana kulesini açabilir şu anda hayaletle. Açarsa da açsın, zaten Kraliyet Devi oynadığım için beni ilgilendirmiyor diyecektim. Kaçırdı, yok artık. Kasırgayı kaçırdı. Neyse, gaza gelip de şimdi Kraliyet Devi basmayacağım köprüden. <laughs> Elit Barbarı var çünkü. Şöyle hayalet basayım. Belki Elit Barbar'ı kullanmak ister. Güzel güzel. Güzel başladık maça ya. Rakip hata yaptığı için bayağı vurduk ve kulesinin yarısından fazlasını aldık. <laughs> Çok iyiyiz. Kraliyet devini bir de kullanmadan bu kadar vurduk. Elit Barbar'ım tuttuğu için atamıyorum. Eyvah eyvah. dört iksir gerideyiz ve adam golemle hata çıktı. Derin bir nefes alıp güzel bir defans kurmalıyız hata yapmadan. Hata yaparsak maç gider. Şimdi balıkçı dikkatli atmam lazım. Attırmamak için her şeyi yapacaktır. Evet, bundan bahsediyorum. Avcı ölme. Of, çok fena vurdu Elit Barbar. Adam hasar farkını kapattı böyle. Bu iyi olmadı, hiç iyi olmadı. Hatırlarsanız Elit Barbar'ını çıkarttı. O yüzden de Kraliyet devini basmak istiyorum. Hem golem atamaz. Oduncu atacaktır. Balıkçım hazır. Oduncusunu güzel korudu. Vur Kraliyet devi, bir tane daha vur. Tamam. Baskı olsun diye hayalet bıraktım. Arkadaşlar şu anda toplayıcı artı golemi var. Ayvayı yedik biz şu an.
Dayan. Ölme. Dayan. üç, iki, bir. Of. Ya kalp krizinden gideceğim şimdi. Tamam, rakip antiymiş. Görmüş olduk. Ben kasırgası yok zannettim. Avcımı çekip çekip durdu ya. Anti dendik. Güzel gidiyoruz. Evet, şu an dünyada yüz kırk üçüncüyüz. Ve videodaki son maçımıza geçelim. Yok artık. Geçen ayın dünya birincisi de geldi. Gelmeyen kalmadı yani. Evet, Dominik. Şimdi bu adam normalde tazı kloncu. Ana destesini kullanıyor mu bilmiyorum. Evet, kullanmıyormuş. Nasıl oynasak nasıl oynasak. Önce bir destesini görmem lazım. Umarım kraliyet devi değildir. Ana kuleyi de açtık, tamam. Şu an ben gazımı aldım biliyorsunuz. Gaza geliyorum ben ana kulemi açınca. Rakibin büyük büyüsü yoktur. Duvar yıkıcı ve mega şövalyesi varsa büyük büyü yoktur. O yüzden bunu bile bile gıcıklığına defans kuruyorum. Hadi bakalım. Aa, o kraliçe çok sıkıntı. Baksanıza kraliçe bütün kartlarımı öldürdü. O madenciyi ellemiyorum. Heh, güzel çarpma at. Önde başladı maça. Zaten çarpı birde böyle olması lazımdı. Çarpı ikide biz daha güçlü olacağız. Evet, şu anda oyun yönünü açmaya çalışıyor. İzin vermeyeceğim tabii ki de. Ben de aynı tarafa saldırsın. Alan vurayım, mahvedeyim onu. Evet, tahmin edin rakip ne yapacak? Tabii ki de arkasına kraliçe atacak. Ama zor zamanlarda defans mezarlık yanınızda. Baksanıza şurada defans mezarlık dışında ne savunabilirdi ki bunu? Çok iyi savunduk ya. Tamamdır. Şimdi sürekli aynı taraftan oynarsak bu adam bir şey yapamayabilir. O yüzden sabır. İlle de sabır. Tamam, gene arkadan buzcu. Topluyorum kartlarımı. Tersi boş verdim. Hadi basalım mezarlığı. Çok güzel vurduk oraya. Zehir olsun, garanti olsun.
Evet tamam. Oyun yönünü açtı, istediğini aldı. Ve şu an gerideyiz maalesef. Tersten bir deneme yapıyorum ama kraliçesi var zaten. Arkadaşlar kraliçesi döngüde değil. O yüzden yavru ejderle saldırdım. Kartlarım toparlandı. Güzel, hala başa baş. Evet, çarpı üçe giriyoruz artık, sürekli bana saldıracak. Bir fırsat bulup benim de saldırmam lazım. Hadi kraliçe öl. Sürekli baskı yapma derdinde. Burada ben saldırırsam kart toparlar. Hiç gerek yok. Zehir varil kuleye vuruyoruz. Kraliçe öldü. Of, çok iyi defans yapıyoruz. Bitirelim maçı. Hadi. Oh, yendik. Yendik. Çok iyi maçta. Bu adam bana ve arkadaşlarıma laf soktuğu için emoji atıyorum. Normalde atmıyorum biliyorsunuz. Evet. Bugünkü maçların hepsi güzel maçlardı. Yani Samuel'e karşı oynadık. Golemci bizi çok zorladı. Son anda kazandık. Geçen ay dünya birincisini yendik. Ne videoymuş ya. Dünyada yüz yirmi üç yüz baktığınız gibi az önce de gördük. Basotto, evet, bu yan hesabı. Normalde çok fazla dünya birinciliği var. E, Dominic de geçen ayın dünya birincisi. Tabi <laughs> genelde snipe atarak yapıyorlar bunu. Neyse. Ve dünya tablosundan kendimize bakalım. Ardından videoyu bitirelim. E, videoyu beğeni atarsanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.